Başkalaşan aşk. Adını anmak güzeldi. Dost ağızlarda sana dair cümlelerin ıslatılması. Adını anmak, yüksek sesle kimsesiz gecelerin düşsel avuntularına sırt çevirip senden söz açmak. Biraz gülünç, biraz sitemkar, güzeldi. Adının Türkçedeki yankısı özeldi. Seninle yoğurt yemek, kendi kanlı canlı sülalesi Kandilli yoğurtçunun mekanında. Denize amors durup yüzüne cepheden bakmak güneşli bir mavilikte güzeldi. İpe sapa konuşlanmaz bahanelerle elini tutmak, yüzünde yüzyıllık bir hasreti gidermek güzeldi. Güzel, dili geçmiş zamanları düşünüyorum şimdi. Cümlelerimiz öznesiz, umursayan yok. Kanlıca'daki yoğurdu da. Ve eşikteki öpücük, tarih bilinci olmayan bir aşkın mührüdür artık.